Türkiye'deki bu zulmü alt alta maddelemeye çalışsak inanın ben öyle zannediyorum ki e, kitaplar dolusu, tıpkı sizin hazırladığınız raporlar ve yayınladığınız kitaplar gibi kitaplar dolusu hukuksuzluk, e, adaletsizlikle karşı karşıya kalacağız. E, bunlar arasında temel olarak şu an ön plana çıkan, çünkü sadece kurumların kapatılmasıyla kalmadı bu zulüm. E, hatta e, sivil halkın sahip olduğu e, mülkten ve taşınmazlardan tutun da e, gayrimenkullere varasıya kadar her şeye el konuldu. Dünyanın hiçbir tarafında karşılaşılmamış bir konu bu. Hatta ben e, biraz daha böyle e, olayı bir gazetecilik tarafıyla değerlendirecek olursam, Türkiye'de Türkiye'nin başının belası olan e, P K K sempatizanlarının bile mallarına, mülklerine el konulmadı şimdiye kadar. Fakat sadece farklı düşünüyorsunuz diye, diğerlerinden daha e, A deyince B rengini temsil ediyorsunuz diye, diye ifade edeyim. E, malına, mülküne bile çöküldüğünü gördük. Yani bu, bu, tam anlamıyla böyle oldu Türkiye'de. Hatta öyle bir hale geldi ki e, insanlar kaçırıldı. E, ve bu suçsuzca tutuklanmaların yanı sıra e, ne yazık ki kim vurduya gitti diyebileceğimiz cezaevlerinde şaibeli ölümlerle karşılaşıldı. Şu anda da ciddi manada işkencelerin devam ettiğini görüyoruz. Ve bunlar raporlu bir şekilde gözümüzün önünde. İşkenceler ekseninde biraz konuşacağım. Bu, bu başka bir şey çünkü artık belki bir, bir, bir konuda malınızdan vazgeçebilirsiniz. Bir konuda sahip olduğunuz her şeyden de vazgeçebilirsiniz ama söz konusu işkence olunca burada artık akan sular duruyor. Bu işkencelerin olması ve devam etmesi nasıl kayıt altına alınıyor? Ee, ve gerçek manada bu, bu, bu kayıtların bir geçerliliği, bir anlamı, yarın öbür gün bir karşılığı var mı?
Şöyle, e, hemen sonuncu kısımdan bahsedeyim. Evet, kesinlikle var. Hani kayıt altına alınması gerekiyor. Her türlü e, işkence kayıt altına alınması gerekiyor. E, işkence Türkiye konusuna gelecek olursak, Türkiye'de ne yazık ki işkence e, devletin e, D N A'sına işlenmiş bir uygulama. Hani yeni bir şey değil işkence. iki bin on altı yılından bu yana e, meydana gelen şey değil. Tabii ki iki bin on altıdaki yaşanan gelişmeler bahane edilerek daha fazla insan işkence gördü. Doğru. Rakamlar e, kayıt altına alınan işte Türkiye'deki İnsan Hakları Derneği veyahut da e, İnsan Hakları Vakfı tarafından kayıt altına alınan e, işkence vakalarında artış var. E, hani bunu hiç kimse inkar edemez. Fakat e, işte Türkiye'de bin dokuz yüz yetmişlerden tutun, bin dokuz yüz seksen darbesinden sonraki dönem, doksanlarda Doğu'da ve Güneydoğu Anadolu'da yaşananlara baktığınızda e, her daim bir işkence gerçeği vardı. E, Türk devletinin vatandaşlarına, kendi vatandaşlarına reva gördüğü bir işkence uygulaması var ne yazık ki. E, asıl işkenceyle alakalı mücadele edilmesi gereken konu bu işkencecilerin cezasız kalması. Türkiye'de cezasızlık kültürü, e, ne yazık ki bu işkencecilere giydirilen işte kanuni e, zırhlar var. Hani e, koruma altına alıyor. Devlet kendi işkencecisini koruma altına alıyor. E, bu konuyla ilgili mücadele edilmesi gerekiyor ve bunların da hani çeşitli yöntemleri var tabii ki. Bir, kayıt altına almak her şeyden önemli, gerçekten e, çok önemli. Hani e, size yapılan e, herhangi bir e, insan haklarıyla ilgili standartlar var. Belli işte Nelson Mandela prensipleri var. Hapishanedeki uygulanması gereken ilkeler var. E, veyahut da gözaltına alındığınızda belli bir e, şeyler var. E, yöntemler var. Bunları işte e, devlet yerine getirmediği vakit, bu işkenceyi önleme mekanizması devletin işlemediği vakit ne yazık ki e, işkenceyi yapan insanlar da devam ettiriyor bu fiili. Bunların engellenebilmesi için de bunların açığa çıkması gerekiyor. Sadece bir, bir basit bir örnek, yani bir istatistik vereyim size. Ee, işte çeşitli raporlardan elde edilen bilgilere göre e, iki bin on üç ile iki bin on sekiz arasındaki rakamları e, dile getireceğiz. Yaklaşık olarak üç bin tane insan işkence gördüğüne ilişkin şikayet ediyor. Yani üç bin. Ama bu karanlık rakam daha yüksektir. İki katı karanlık rakam vardır mutlaka bunun. Çünkü e, Türk toplumunda hani şöyle bir inanç var ne yazık ki. E, işte devlet bir şey yapıyorsa hani devlet pardon der, sen onu kabul etmek zorunda kalırsın. Veyahut da dizilerde devlet memurlarının işlediği suçlar devleti korumak amacıyla yapıldığı için maruz görülebilir diye bir anlayış yerleştirilmiş insanın kafasında. Sesiniz gelmedi. Halen sesiniz yok.
Siz buyurun.
Ee, öyle bir şey var ne yazık ki. Ee, onun için karanlık rakam her zaman daha fazladır. Fakat iki bin on üç ile iki bin on sekiz yılları arasında değerlendirdiğimizde üç bin tane şikayet var. Bunlar ne ancak ve ancak bin dört yüzü, yaklaşık olarak bin dört yüzü soruşturmaya açılıyor. Bu bin dört yüzün yüz yetmiş yedi tanesi soruşturması neticelendiriliyor ve sadece ve sadece yıllık ortalama on üç tane memur ceza alıyor.
Hani üç bin şikayetten on üç tane memur ancak ceza alıyor. Ondan sonra tabii ki doğal olarak helikopterden atma vakaları da yaşanır. Ee, veyahut da işte, e, evine baskın yaptığınız bir tane işte, e, insana köpe-, köpekler işte, e, koruma köpekleri ısı, e, şey yapılır, hani saldırtırılır. Bu, bu şeyler yani, e, bu, bu, bu yapılıyor ne yazık ki Türkiye'de.
Saldırı.
Onun için devletin D N A'sına işlemiş bir, e, şeyle uğraşıyoruz. Bir hastalıkla mücadele etmeye çalışıyoruz biz. Ee, orada işkence görenlerin, e, işkenceye maruz kalanların tabii ki, e, bunu, e, kayıt altına almaları, bu konu hakkında, e, her aşamada, hani gözaltı aşaması, ifade aşaması, mahkeme önünde, nöbetçi hakim önündeki ifadeleri veyahut da işte davası görüşülmeye devam ettikçe ısrarlı bir şekilde bu konuya dikkat çekmesi önemli. Tabii ne yazık ki Türkiye'de insanlar aileleriyle de tehdit ediliyor. İşte, e, sizin gördüğünüz işkencenin aynısını işte sevdiğine de yaparız, karına da yaparız, kızı çocuğuna da yaparız, annene de yaparız diye tehdit.
Bu konuda yayınlanmış videolar var ee, Oğuzhan Bey.
Evet.
Yani hani bunlar sadece böyle afaki ifadeler değil. Bu konuda bunları hatta zulmü, işkenceyi uygulayan şahısların kendileri tarafından kayıt altına alınmış olan ifadeler var ne yazık ki.
Evet. Evet, ne yazık ki öyle ifadeler, yani adamlar cesurca bir şekilde çıkıyorlar. Bizler insan hakları savunucuları onlardan daha cesur olmamız gerekiyor. Daha cesur olmaya da çalışıyoruz. Ee, biz dernek olarak, e, işte o çeşitli isimler var zaten, hani kamera karşısına çıkıp işte bunların kafasına sıkacaksın, şöyle yap böyle yap falan diyenler var ya. Onlarla ilgili biz bu raporları Birleşmiş Milletler sistemlerine, yani mekanizmalarına iletiyoruz. Ee, veyahut da o kişi, yani özellikle de mesela polis ve savcıysa bunu ifade eden kişiler açık açık, e, onların, e, bir şekilde görev yaptıkları yerlerde işkence gören kişileri tespit ederek, e, bunları uluslararası mercilere taşımaya çalışıyoruz. E, Almanya'da evrensel yargı, e, ilkesi diye bir, e, hukuki bir, e, imkan var. Hani bir araç var bu işkencecilere karşı, e, mücadelede. E, normalde işte işkence Türkiye'de işlenmiş olsa bile onu, e, burada hukuk önüne getirebiliyorsunuz. Almanya'da hukuk önüne getirebiliyorsunuz. E, biz bu aracı kullanmak istiyoruz ve bu araç, yani bu hukuki yöntem başvuru şeklinde biz federal savcılığa bir başvuru da yaptık iki bin on dokuz yılında. İlave başvurularımızı da devam ettik. Yani o süreçten sadece iki bin on dokuz yılında bir başvuru yapıp bırakmadık. İlave bilgilendirmelere devam ediyoruz. Savcılık dosyalarımızı iş, inceliyor tabii ki. E, takdir edersiniz ki işkenceyle alakalı işte şu bana işkence yaptı demek yetmiyor. Onu ispatlamamız gerekiyor. Bu konuda uzman hukukçularımız, e, dosyaları alıyor. E, arkadaşların hani işkence mağduru bir insan dosyasını alıyor. E, emin olun en ince detayına kadar bunları hazırlıyorlar ve, e, Federal Savcılığa iletilmek üzere hazır hale getiriyorlar. E, işkence e, yaşayan insanların hassasiyetine dikkat ederek yapıyorlar bunu. Bunu yaparken de özellikle de şunu söyleyebilirim. Hani işkenceyle alakalı yapılabilecek Birleşmiş Milletler, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi veyahut da işte evrensel yargı kapsamında yapılan başvurularda hiçbir şekilde ücret almıyor bizim avukat arkadaşlar. Hani dernek olarak da hiçbir şekilde biz ücret talep etmiyoruz bu durumda. Yeter ki e, bu dosyaları, bu ilgili mercilere taşıyalım. Dosya sayısını artırmamız gerekiyor. Şimdi şunu söylüyoruz biz, işkence var, işkence var diyoruz ama e, ilgili mercilere yapılan başvuru bizim söylediğimiz işkence sayısı, yani e, o ifade ettiğimiz büyüklükte değil ne yazık ki. Bunun çeşitli nedenleri var. İnsanlar konuşmuyor, korkuyor, haklılar. Yani o korkularının gerekçeleri haklı olabilir, e, şey değil. Ama e, cesaretini toplayıp başvuran arkadaşlarla dosyaları ilerletiyoruz. Az da olsa ilerletiyoruz. Bunları çoğaltmaya çalışıyoruz. İnsanları e, ikna etmeye çalışıyoruz o konuda e, başvurularını yapmaları için. O bizim açımızdan önemli.
Bunun riskini biraz konuşalım mı değerli hocam? Ee, yani onların korkuları ve bu korkuya karşılık e, hakikaten yani bu kolay bir şey değil. Az önce ifade ettiğiniz gibi e, yeri geldiğinde ailesiyle tehdit edebiliyor bunu. E, bunun ne gibi e, zorunluluğu olabilir? Ne, ne tip bir zorluk olabilir daha doğrusu bu konuda? E, yani bir riski var mı daha doğrusu?
Şunu, şunu söyleyebilirim. E, hay, yani haydut bir devletle, yani haydut bir devlet var karşınızda. Hani e, onu bir kenara koyalım. E, normal rasyonel düşünmeyen, devlet e, e, kendi kurallarına uymayan, işte anayasasını hiçe sayan bir devlet var. Ama bu şu demek değil. Hani e, her şeyden öte, mesela Almanya'daki bu evrensel yargı ilkesi kapsamında yapılan başvuruda e, size tanık koruma, tanık koruma programı bile sunuyor hani devlet, Alman devleti size. Ondan sonra e, sizin kendi güvenliğinizle alakalı her türlü e, önlemi alıyor. Ailenizin güvenliğiyle ilgili, Almanya'daki yaşayan ailenizle ilgili önlemi alıyor. Ve e, şunu açık ve net söyleyebilirim. Birleşmiş Milletler'de ileriki aşamalara gelmiş işkence dosyaları veyahut da işte şikayet dosyaları e, Birleşmiş Milletler'in odağında ve dikkatinde olduğu için Türkiye'de aslında o insanların yakınlarına karşı bir şey yapılamıyor zaten. Hani e, Türkiye yapmak da istemiyor. Çünkü dikkati üzerine çekmek istemiyor o konuyla alakalı. Hani diyelim ki bir A kişisinin dosyasını Birleşmiş Milletler İşkence Önleme Komitesi'ne kadar getirmişsiniz. O kişinin yakınlarına devlet artık bir şey yap- yapmak istemez zaten. Hani e, neden yapmak istemez? Çünkü e, herhangi bir şey yaptığı vakit e, Birleşmiş Milletler o konuda da veyahut da işte diğer kuruluşlar o konuda da o, o de, e, Türkiye'yi eleştireceği için e, bu bir şey olabilir. Hani insanına e, şey yani nasıl diyeyim, nasıl ifade edeyim? Hani bir yanlış anlaşılma var orada. Hani müracaatlar yapılması gerekiyor. Müracaatlar yapıldıkça devlet bunları yapmaktan geri adım atıyor. Çünkü kendisine karşı şikayetler geldikçe, kendisiyle alakalı, devletin kendisiyle alakalı işte ihlaller çoğaldıkça devlet o ihlalleri yapmama mecburiyetinde hissediyor kendisini. Ee, hükümet de o şekilde hissediyor. Ve adımlarını ona göre e, şey yapıyor, yani daha az atıyor. Biz bu başvuruyu yaptığımızda, Almanya'daki başvuruyu yaptığımızda e, yani sonuç itibariyle Türkiye'deki insanlarla da konuşuyoruz. E, İşte biz bir şeyler yapıyoruz, acaba bunun etkisi Türkiye'deki insanlar üzerinde nasıl oluyor diye düşünüyoruz. İki şey var e, tabii ki. E, ama şunu da söyleyebiliriz açık ve net. E, bu mücadele devam ettikçe Türkiye'dekiler geri adım da atıyor.